Merhaba arkadaşlar, Bursa'nın herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. 30 Ekim Pazartesi Elazığ yarış programımıza tekrar sizlerle beraberim. Evet, Elazığ'da 8 koşulu bir programımız var. Altılı ganyanımız 3. koşuyla başlayacak. Ben birinci dörtlü ganyan oynayacak arkadaşlar için, birinci üçlü ganyan 7'li plase oynayacak arkadaşlar için bir şeyler aktarmaya çalışacağım. Tabii ki kendimizle oynuyoruz. Evet, Bursa programı yayınladım. Videomu izleyebilirsiniz. Elazığ'da da güzel bir program. Şans bizden yana olsun diyorum. Ve de yorumlara geçelim. Videomun altına beğen butonuna da basarak bana destek vermiş olursunuz. Desteklerinizi bekliyorum sevgili dostlar. Evet, birinci koşu saatlerimiz 18'i gösterdiğinde Maiden dişilere mahsus 2 yaşlı İngilizlerin 1200 metre kuma çıkıyor. 9 safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, geçen koşusunda da zaten önerdiğimiz bir safkan vardı. O da Kum Rüzgarı bank olarak değerlendirmiştik. Maalesef bizi yanılttı. Sonradan geldi, ikinciliğe kendini attı ama beklentimizin çok çok altında kalmıştı. Yarın mesafe kısa. Büyük ihtimalle 7 nolu safkanımız çıkıp liderliği alacaktır. Şimdi Mehmet Doğan'ı ilk defa deklere gördüm kum rüzgarında. Mesafe kısa da olsa ben yarın tekrar banko ismim olarak sizlere önereceğim. Banko olarak değerlendireceğim. 1 ile 8 ikili için değerlendirecek arkadaşlar. 1 ile 8'i önereceğim. Veya 4-1-8 de geçecek arkadaşlar olabilir. Ama ben 4 nolu kum rüzgarı benim birinci dörtlü ganyanda banko ismim olacak. Evet, geçelim ikinci koşumuz handikap 14, 3 ve yukarı İngilizler 1600 kum 6 safkanımız yer alıyor. 7 plasa birinci üçlü ganyanımız da bu koşuyla başlayacak. Evet, burada son yaptığı işinde Elazığ'da 1200'de Fermuz kazanmıştı. Hemen onun arkasında Kalibrun güzel bir üçüncülük elde etti. Şimdi mesafenin uzaması ben Kalibrun'a yarayacak gibi görünüyor. İlk tercihim ikinci atım 2 nolu Fermuz olacak ve de 1 nolu Siestra, yani ayağına seri bir safkan çıkıp liderliği büyük ihtimalle alacak. Kalibrun da hemen onun arkasına yatacaktır. Bir beyaz bayrak aynı yarışı izleyebiliriz. Handikap 14'e Elazığ'da 1700'ü kazanan bir safkanımızda. Şimdi kilo 63 kilo oluşu aldatmasın bize. Mehmet Parlak'la ilk defa tercihlenmiş Yamak bir sınıfındaki apranti arkadaşlarımız zaten binecekler. Mutlaka değerlendireceğiz. Yani sıralamamız burada 2, 4 ve 1 şeklinde oluşacak.
Evet, geçelim 3. koşu altılı ganyanımız bu koşu itibariyle startı verilecek. Handikap 14, 3 yaşlı Araplar 1700 metre kum 8 safkanımız yer alıyor. 1 ile 3 nolu safkanlar ekür olarak piste çıkacaklar. Evet, koşuya baktım. Hosse'da yaptığı son 1200'e güzel bir performans sergiledi. 10 boy gibi fark attı. Rahat bir koşu sergiledi. Ondan önce Maiden'a veda ederken de aynı şekilde çok rahattı. Yani fark atarak kazanmıştı. Yine koşunun en şanslı ismi olacaktır. Bir nolu Hoşseda Ekürler. Evet, ikinci atım benim burada 4 nolu Al Nasip olacak. Sonradan 5 nolu safkanımızda göz ardı etmeyeceğiz sevgili dostlar. 2 ve 6 da buranın sürpriz isimleri olacak. Bu safkanlara dikkat. 1, 4, 5, 2 ve 6 benim altılı ganyanımızın ilk ayındaki sıralamam bu şekilde oluşacak. Evet, geçelim dördüncü koşu Maiden. Dişilere mahsus yaşlı İngilizler 1200 kum 8 safkanımız yer alıyor. 2 ile 5 nolu Mirza Kız ekür olarak piste çıkacaklar. Evet, burada da ilk tercihim 2 nolu Hivron olacak. Ekürler Fethullah Felan eşliğinde piste çıkıyor. Evet, 7 nolu Safkan'ın Süper Runner Mehmet Emin Doğan eşliğinde baktığım zaman son yarışı gayet başarılı buldum. Toparlanan bir safkanımız. Hivron'un da o gün yine beraber koşmuşlarla. Ona da 10 boy gibi fark atmıştı. 7'yi de mutlaka değerlendireceğim. 6 nolu Pereline kızı Mehmet Ali Aktürk eşliğinde son iki yarışı gayet başarılıydı. Adana'da 1300 çim, Elazığ'da 1200 bu mesafede güzel bir ikincilik elde etti. Yani buradaki çoğu safkanlara da fark atmıştı. O gün için yarım boyla kalmıştı. İyi bir performans gelecektir. Mutlaka 6'yı da es geçmeyeceğiz. Ve de bir nolu <coughs> özür diliyorum. Bir nolu Buzova diyeceğiz Sami Kaplan eşliğinde. Evet, sıralamamız nasıl oluşacak? 2, 7, 6 ve 1 şeklinde 4. koşudaki sıralamam. Evet, geçelim 5. koşu handikap 16, 4 ve yukarı Araplar 1600 metre kum 9 safkanımız yer alıyor. 3, 4 ve 6 nolu safkanlar ekürü olarak piste çıkacaklar. Evet, burada da ilk tercihimiz 2 nolu Bitirim Sela diyeceğiz. Hasan Altundağ'la ilk defa deklere görüyoruz. İyi koşacaktır. 8 nolu Aktaş'ın Gülü Mehmet Emin Doğan'la son iki yarışı muntazamdı. Toparlanan bir safkanımız. Elazığ şartlı 2, 1902. ve son koşusunu handikap 14'ü kazandı. Hoşgülat, Atik Bey kızı Cihan'ın Gülü, onları da geri planda bırakmasını bilmişti Mehmet Emin Doğan'la. 8 ikinci tercihimiz 4 nolu Uğur Gülü Ekürler ve de 5 nolu Çeke Çeke diyeceğiz Necmi Altın'la. Evet, sıralamamız nasıl oluşacak? 2, 8, 4 ve 5 şeklinde 5. koşudaki sıralama.
Evet, 6. koşu şartlı 3 dişiler aması 3 ve yukarı İngilizler 2000 metre kum 9 safkanımız yer alıyor. İkinci üçlü ganyanımız da bu koşuyla başlayacak. Evet, burada koşuya döndüğümüz zaman ben burada 5 nolu safkanımız İsa Akyavuz'da ben 1-2 adım önde tutuyorum. İlk tercihim olacak. İkinci atım 8 nolu safkanım Necmi Altıneşli'de 2 ve 1 şeklinde oluşan bir sıralamam oldu. 5, 8, 2 ve 1 6. koşudaki sıralamamız bu şekilde. Evet, 7. koşu handikap 15, 3 yaş İngiliz'e 2000 metre kum 8 safkanımız yer alacak. Evet, baktığımız zaman son yarışında iyi bir performans sergileyerek pistten güzel bir dereceyle ayrıldı. Kazandı 1900'ü. Ondan önce yine 1900 handikap 14, 2000 şartlı 3 yine kazandı. İsa Akyavuz da gerçekten çok çok iyi bir formda olan bir safkan Tecer Bey. Buna ciddi rakip Yalan Dünya görünüyor. Son yaptığı işinde Yalan Dünya bir dördüncülükle ayrıldı. O gün için çok çok kötü bir performans sergiledi. Pistten Yalan Dünya Ferit Yardımcı ile yine Ferit Yardımcı ile koşacak ama Tecer Bey yine koşuyu galip gelmesini bilecektir. Bir not Tecer Bey, İsa Akyavuz da benim banko ismimdir. Evet, ikili için 2 ile 4 nolu safkanları ben ikili için değerlendireceğim. 1 nolu Tecer Bey benim bankom. 2 ve 4 ikili için önereceğim isimler. Evet, geçelim 8. koşu altı gayrımız son aya şartlı 4, 4 ve yukarı Arapların 2000 metre kuma çıkıyor. 10 safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burada da ben 3 safkanla geçmeyi planladım. Bir koşu 5 nolu Özerdinç Ferit Yardımcı'yla 9 nolu Mazluma, bu safkana dikkat diyeceğim sevgili dostlar. Ve de 2 nolu Baba Mercan veya Yutan Girdap ekürleri yazdık mı yeterli olacağını düşünüyorum bu koşu için. 5, 9, 1 benim sıralamam bu şekilde oldu. Elazığ programımızın son ayındaki sıralamam sevgili dostlar. Evet, herkese bol şanslar diliyorum. Yazdığım safkanlar ganyan olsun. Hem Bursa hem Elazığ programı için herkese bol şanslar. Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın sevgili dostlar.